Gördüğüm kadarıyla C H P Genel Başkanı sorduğu sorularının doğru ve isabetinden daha çok laf olsun torba dolsun derdindedir. Boşa sallayıp acaba dolu tutar mıyım çabasındadır. Çalı dibinde çadır kurmanın merakındadır. Geçen haftaki grup toplantısında bize sorular yöneltmiş. Allah var ya pek ciddiye almadım. Çünkü sorular iyi hazırlanmamış. Hepsi de baştan savma. Sayın Kılıçdaroğlu, onu bırak, bugün görüşülecek Suriye ve Irak tezkeresine ne diyeceksin? Onu söyle. Evet mi, hayır mı oyu kullanacaksın? Bunu açıkla. Sudan bahanelere sığınma. Nerede sorduğunu göster. Türkiye'nin milli güvenliğine yönelik ayrılıkçı hareketlere destek misin, değil misin? Söyle de duyalım. Terör tehdidi ve güvenlik riskine karşı uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli her türlü tedbirin alınmasından yana mısın, değil misin? Paylaş da bilelim. Irak ve Suriye'deki tüm terör örgütlerinden ülkemize bundan sonra da yönelebilecek saldırıları bertaraf etmek ve kitlesel göç gibi diğer muhtemel risklere karşı milli güvenliğimizin idame ettirilmesinin yanında mısın, değil misin? İtiraf et de ederini giderini öğrenelim. Bu çerçevede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerektirdiği takdirde terör örgütlerine sınır ötesi hareket ve müdahalede bulunmak maksadıyla yabancı ülkelere gönderilmesine destek misin, değil misin? Bir zahmet açıklığa kavuştur da duruşunu görelim. Bak Sayın Kılıçdaroğlu, sen de iyi biliyorsun ki Türkiye'ye gayri meşru yabancı postalların ayak basması diye bir şey yoktur. Şayet olursa verilecek sadece bir canımız vardır, çiğnenmesi gerekecek bir bedenimiz vardır. Onlar da vatana, millete bin defa feda olsun.